Ses var mı? Geliyor geliyor. Kardeş vurma ya. Vurma kardeş ya. Tamam. Erkan. Gel gel. Gel gel. Na. Beni sırtını alır mısın beni? İleriye götür ileriye. Yukarı yukarı. Arkadaşım geliyor bak. Vurma kanka. Ben de bir YouTube kanalım var da ben de YouTuber'ım.
Selamünaleyküm. Ne haber kankam?
Birazdan video gireceğim de o yüzden öldürme diye dedim. Aynen, bir de kit var mı kardeş?
Bir şey derken. Kristal yok ki ya bende.
Kristal yok sizde ya.
Hepsini Vallahi kristallerimi kalkan aldım, bunu kulübeye sıkıştırdım.
Vurma vurma. Vurma oğlum. Beni kulübeye sıkıştırdı az önce.
Bot var.
Bot sıkıyor kanka.